Lan oğlum kaçın lan. Koşun koşun. Lan. He? Oğlum işte böyle temizlik yapacaksınız. Doğru. Yani çocuklar. Ne oldu lan? Anne. İşte böyle olacak. Koşun. Aptal çöpler bunlar. Biz bunları temizlemek için uğraşıyoruz. O da size bir şey söyleyeceğim. Sence aranızda hangisi daha güçlü? Her ikinizden. Ha? Ne bileyim ben. Bunu yakında öğreneceğiz. İki seninle başlıyorum. Titan kameraman. Ne? Ben mi? Sen ve ben. İkimiz hiçbir takım tutmayacağız. Hazır mısın Titan kameraman? Kapışayım mı evladım? Kapış. Tamam o zaman. Gel hadi. Like atıp abone olun. Hemen kopya. Oğlum video için beklerim dün. Şimdi senin işin bitti. Senin mi yine iki tane? Ama söyle. Bunun kapısını. Hadi başlıyoruz. Hadi gidelim. Başlayın. Gel lan buraya. Hu. Oğlum bende kalkan var. Bende de var. Yok. Lan. Lan oğlum ne oluyor? Şimdi sen bittin. Aynen kalkan yok ama kılıç var. Hadi bakalım arkalayacağım. Arkalasın lan. Al sana. Üç şey. Kılıcını bahsettik. Daha fazla oyun istiyorum. Gel lan buraya. Sen gel lan. Al sana. Ama sen bittin lan. Aynen. Ya. Aynen kardeşim yanıyorum. Lan. <laughs> Gel bakalım buraya. Oğlum kafan mı çıkıyordu lan senin? Evet. Al sana. Lan. Silahımı kırdın eşek. Ha, şimdi silahsız bıraktım seni. Evet öyle. Kılıcını unuttun.
Şimdi sen gel bakalım. Yo hop. Lan. Hu. Oğlum adamı ne yaptın? Öldürdüm. Sayılır. Sayılır. Oğlum bak bu televizyonla bana işlemez. Ne oldu lan? Pençe zamanı. Ekran ölmeden kırdım. Eşek uçuşu. Lan. Gel lan buraya. Oğlum kendine gel. Kendine. Alo. Ekranımı kırdım. Parasını öde. Tamam. Al para. Evet, para da bunlar ha. Al sana. Sen demek görürsün ha. Nerede o bizim çekici? Kabar lan. Hoppa. Ne oldu lan? Ver bakayım merceğini. Ne? Merceği lan. Ulan lan. Lan. Aha. Al bakalım. Lan oğlum ekran gelip geliyor. Ne oldu lan? <laughs> Kafa. Kendimi öldürmek istiyorum. Söyle adamım lan. Oğlum. Oyun. Ki. <laughs> Lan. Kazanmış sayılır. Eee, kazandın mı? Kaybettin oğlum. Lan. Bizim eşek geliyor. Zaten ona iki çift lafım var. Geliyor. Oğlum ne çift lan? Söyle çabuk. Birincisi sen delirdin mi? İkincisi de senin beynin mi yok? Söyle. Sus lan. Zaten ben kazandım. Ekranı mı tanıyayım? Akıllı. Sabahtan beri böyle yapmaya çalışıyorum. Ağlama lan.